Selam arkadaşlar. Şimdi insanları kudurtacağız. Çok ağır, çok embesil bir desteğiyle oynayacağız dedim. Ve kraliyet devi attı. Ben de kıvılcım artı iskelet. Önüne şövalyeyi bırakabilirim. Bıraktık. Belki bir şey çıkar. İskelet atarsa okumuz vardı. Neyse, şu an kullanmayacağım. Zaten şövalyenin ata var. İyi atak harcadı. Arkadaşlar şu an teşekkür diyoruz. Çünkü iksiri kalmadı. Balık ha, ağlarsın öyle, şöyle kafana vurayım da. Ama atak yapamadık maalesef. Güzel savundu. Tamam. Şöyle bir beyin amcıklaması atayım. Şöyle bir kıvılcımla tekrardan başlayabiliriz. Bu kendi özel destem arkadaşlar. İnsanları sinirlendiriyorum bununla. Şu an kuduruyor, korkuyor. Kafasına vuracağımı biliyor. Mega'yı atabilirim. Pekka'yı atabilirim. Pekka'yı atayım. Pekka'nın canı daha çok. Ağır bir deste olduğu için. Oo, diyor ki ille diyor yıldırım atacağım diyor. <coughs> At bakalım. Şöyle iksir olarak öne geçmem lazım atak yapabilmem için. Şöyle şövalyeyle geriden çıkalım. Şu an iksir olarak öndeyim zaten. Ama bir 5-6 iksir öne geçersem büyük haydutla atak yapacağım. İskelet ordusunu bırakayım. Fırın attı. Güzel. Biraz fırın yaklaşır mı dedim de yaklaşmıyor, şövalyeye vuruyor. O yüzden atmak zorundaydım. Şimdi ya yıldırım atacak o. Çünkü yıldırımı boş atmayı seviyor. Balıkçıya attı. Yarasayı kullanmayacağım bundan sonra. Yarasa işimi görmüyor şu an. Şöyle kıvılcım atayım. Şöyle tam fırının ve iskelet şöyle ortasına atalım. Çarpmaya kullandı. Şu an önde şerefsiz. Ama fark eder mi? Tabii ki fark etmez. Güzel bir atak yapacağız. Çek onu, çek. Sana tek atsın. Şöyle. Sen zıpla. Mega nereye gidiyorsun? Mega ananı satayım senin Mega. Ananı satayım ya. Nereye gittin oğlum? Seni aldı arka tarafta hoplattı ya.